Dondurma parası. <laughs> Yani şeyden daha iyi.
Normal dondurma mı yoksa müzedeki dondurma mı?
Yok. Müzedeki 4 top dondurmaya ikimizin parası.
Aa iyi var. O iyiymiş bak.
Ha. Daha burada çok.
Müzede amma geçirdi ya.
E tabi aga. Aga öyle şeylere fırsat vermeyeceksin.
Ha, gerek yok ya, doğru söylüyorsun.
Almayacaksın. Bitti.
Bak sonra gittik.
Büyük bir ihtimalle o dondurmayı alsaydık bayat çıkacaktı.
He.
Çünkü
Ya yok bir şey olmaz bin ya.
Aynen. Sonra gittik bak petrolde ne güzel yedik Magnum'u.
ha.
Bak ikisinin fiyatı birinin fiyatı bak petrolde.
Ha bak görüyor musun? Yani düdüklenmeye hiç gerek yok.
Gittik bir saat sonra yedik.
Bir yerimizde düşmedi bir saat sonra yiyince. <laughs> Düştü mü senin?
Yani doğru söylüyorsun. Alın duruyor vallahi. Gider. Sıkıntı yok. Taşköprü'ye de geldik ha.
Şimdi direkt şeye gidiyoruz.
Yalnız oturduğumuz yerden Taşköprü'yü çekmek daha mantıklı değil mi?
Evet güzeldi.
Üstünden çekmekten. Üstünden beton zaten başka bir şey yok. Ama öyle en azından manzarayı alır. Hem de bıcı bıcıyla. <laughs>
O şeyi ver de gidelim o kapalı çarşı. Kapalı çarşı mı ne o?
Ne?
Kapalı çarşı mı ne o?
Kazancılar Çarşısı. Bakacağım şimdi oraya.
Bir bak bakayım yakın mı?
800 metre ileride.
O tarafta.
Ha.
O zaman buradan şey mi yapacağız?
Trafik polisi misin abi?
Değil.
Evet.
Elim boya olmuş baksana.
Oradan arayaydım.
Bak be.
O şeyler de güzel daha nişastalar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi hayırlı yolculuklar inşallah. Baba diyelim ki yolda lastiğin patladı. Ne yapıyorsun?
Bunların yapıştırma kitleri var.
O şey mi?
Ha, sokup çıkarıyorsun fitil.
Tamam, tamam.
Onu ilacını sürüyorsun, sokuyorsun, çıkarıyorsun.
Tamam.
Yanımızda da pompa var, akülü.
Akülü pompa.
Basıyorsun. Ha, akülü pompa.
Normal elle olan olmaz.
Değil, değil, değil. Şöyle bir aparat. Temu diye bir şey
Tamam.
Selamünaleyküm. Bir şey sorayım abi.
var.
Bu Seyhan ilçe
Ben de yabancıyım. Turistim ben de.
Nüfus müdürlüğü mü?
Ha.
Bak cami var ya. Caminin hemen karşısında abi.
yani Reşat Bey Mahallesi değil mi?
Yok burada yakın.
Polis zannediyorlar beni ya.
Buradan düz direkt git en sola gelirsin abi.
Yeşil olunca. Abi sen polis misin diyor. Bir tane soruyor.
Evet.
Ben bir tane aldım bundan abi. Antalya'dan Allah nasip ettiyse aldım. Ben her tarafının korumasını yaptırdım da. Aha bunu yapma ya.
Abi onlar hiç hoş değil ya. Korumalar bilmiyorum. Benim hoşuma gitmiyor da.
İşte ben dedim böyle bir demir yaptırayım. Biraz önce siz yoktunuz. Hatta <clears throat> tezgahımı yanaştırdım buraya, inceledim inceledim. Ama
Şeydeydik, şurada oturuyorduk.
şeyini çözemedim bunun.
Abi bu değil de bunu sadece şuradan yapan yer var. Bu Forza grubu var.
Tamam aynı.
Face'e ona gir, tamam mı?
He.
Orada bir tane usta var. Gönderiyor. 500 lira mı ne galiba? İki demir 500 lira mı öyle bir şey galiba. Tamam mı? Çantalara ekstra. Çantalar pahalı biraz.
Yok çanta değil, sadece bana demiri lazım abi.
Ha, demiri
Bak şöyle abime de göstereyim.
Forza grubunda, tamam mı?
He.
Süper abi. Allah kazası belasız gibi.
Her tarafını yaptırdım da işte Allah razı olsun cümlemize inşallah. Sadece dedim burasını kafam ermedi.
Ya bu satıyor işte, o Forza grubuna girsen, tamam mı?
Tamam.
Orada incele bir. Satan usta var. İletişim numarası da var. Telefonu da var. Onu da satıyor. Bu yalnız yurt dışından geldi. Bundan değil. Bunu benim dedim burayı takıyor adam. Şurada bak iki vidayı takılıyor bu.
Tamam gördüm. Yan.
Böyle şey yapıyor şöyle. Bu çantanın aynısından takılıyor. Aynı marka değil de aynısından var.
He. Yok zaten bana çanta lazım değil.
Değişik marka.
Sadece demiri dedim Allah göstermesin yan yattığı zaman bari şeyi korusun diye.
Ya o da var da çantada güzel oluyor.
He.
Böyle uzun bir yer gideceğin zaman dolduruyorsun içine.
Vallahi daha gitmedim de nasip olursa dedim buradan bir Urfa yapayım diye düşündüm de.
Vallahi Urfa'ya biz şimdi gidiyoruz.
<laughs> Allah yolunuzu açık
<laughs> Antalya'dan geliyoruz biz.
Yarın Urfa'da inşallah.
etsin inşallah maşallah.
Antalya'dan geliyoruz.
Yarın mı öbür gün mü? Ya yarın ya öbür gün Urfa'da.
Değil mi?
Ha, yarın da oradayız yani.
Vay eyvallah. Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Şu neydi o çarşının ismi?
Balıklı Göl tarafı mı?
Kazancılar Çarşısı.
Ha, Kazancılar Çarşısı.
Onun ileri tarafı değil mi?
Kazancılar Çarşısı abi buradan gidiyorsun tamam mı?
Çok karşıya.
He. Eğer şeyse
Şuradan geçiverelim.
Motorla düz gidip ileriden dala mı?
yok burası ters olur abi.
Yok yok.
Zaten buradan senin 5 dakikanı almaz Kazancılar Çarşısı.
Buradan dümdüz mü?
He aynen öyle abi.
Dümdüz gidiyor.
Ya şu araya bak, şu araya diyor, şu araya.
Bak. Aynen. Bak buradan ara var ya abi.
Arabaların girdiği yer.
He oradan gir abi. İkinci aradan sola dön.
Sola dön. Tamam.
Direkt karşıya geç.
Tamam.
Direkt karşıya geçtiğin zaman önünde zaten büyük saati görürsün.
Tamam.
Onu gelmene kadar karşıda.
Aa bak şu yaya geçinden geçiverelim. Polis molis yok değil mi buralarda?
Vallahi şey var, mobese var.
Mobese sorun değil ya.
<laughs> He, polis yok. Sadece mobese.
Tamam, geçiveririz.
Yani bir şey
He.
Bir şey olmaz.
olmaz o şeyler.
Abi bir şey ikram edeyim.
Yok sağ ol abi, sağ ol.
Vallahi Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.
Lan bu kaçlık bu?
250 abi.
Nasıl?
Abi motor biraz zayıf.
Yollarda iyi mi? He?
<laughs> Motor biraz zayıf.
Allah kaza bela.
Sağ ol. Amin.
Allah'a emanet olun.
Amin. Bekle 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 la. Muhammed. Şuradan geçeceğiz la.
Hızlı olmanız lazım çok.
He?
Obezite falan var.
Yürü o zaman, hadi dönelim gelelim. Dön şuradan ya. Şuradan dönüver işte. Allah. Geç buradan geç. Geç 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 geç. İkinci sokaktan yürü.
Burada büyük saat var sağda, onu çekmeyelim mi?
Nerede saat?
Ama orada ters dön, öteden şu sağda büyük saat var, ben hep geldim.
Yavaş, yavaş. Sor bakalım, adamları sor.
Burası abi, burası Kazancılar Çarşısı. Burası da bir yere uyduralım motorları.
Kazancılar Çarşısı burası mı?
Evet, Kazancılar Çarşısı burası işte. Kebapçılar da
Gel abi buradan.
Bir şey değil mi? Bence kebabı böyle bir yerde yesek daha iyi olur.
Yani. Geçti gari. Ne diyor? Geçti Bolu'nun pazarı. Sür eşeğini nideyim diye. Şimdi Kazan Çarşısı burası mı oluyor?
Saatte maatte fotoğraf çekiyorum.